Merhaba canlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim arkadaşlarım. Uzun zamandır video göndermiyordum. Ee, bunun için gerçekten hiç vaktim olmadı. Hem e, normalde yaşadığım e, şehirde değilim arkadaşlar. E, hem de inanılmaz sıcak bir hava var ve bulunduğum yerde internet erişimim yoktu. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlarım e, video gönderemedim ama bundan sonrası için e, en azından haftada bir olmak üzere e, size e, yeni videoları, yeni açılımları e, sizlerle paylaşmak istiyorum. E, sizlerden de kanalı destek olmanızı rica ediyorum. Alma verme dengesini korumak adına benim emeğime saygı duymanızı ve abone olmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Ee, yani çok fazla izlenen açılımlar da var. Mesela bakıyorum arkadaşlar, çok az video çekebilmeme rağmen örneğin bin beş yüz izleyici, iki bin izleyicinin izlediği açılımda sadece yirmi kişi abone olmuş. Dolayısıyla bu sayı çok az bir sayı. Bu da beni açıkçası demotive ediyor. Abonelikleri arttıralım lütfen. Ben de size böylelikle daha fazla video paylaşabilirim dedikten sonra arkadaşlar bakalım, uzun zamandır aklınızdaki kişilere sorular sormamıştık. Haydi bakalım güzel arkadaşlarım, canlarım, konsantre olun ve aklınızdaki kişiyi düşünün. Anın enerjilerinde neler yapıyormuş aklınızdaki kişi. Bakalım açılımımıza kim gelecek arkadaşlar? Hmm. Arkadaşlar aklım açıl <laughs> konuşamadım. Aklınızdaki kişi beni konuşturmuyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu an <laughs> durumu pek de iyi değil. Neden diyecek olursanız bir kule anı yaşanmış sevgili arkadaşlarım. Aranızda olan bir yıkımdan bahsediyor bize. Her şeyin iyi olmasını isterken her şey kötü oldu, yıkıldı, gitti diyor bana. Anın enerjilerinde sizinle anlaşmak istediğini, Ermiş kartıyla birlikte arkadaşlarım bu kule anından sonra, yaşanan kule anından sonra gerekli olan bilgeliğe uğraş, ulaştığını, bir seçim yapması gerektiğini, farkına vardığını ve yapacağı bu seçimin aşktan yana olması gerektiğini ve bunu da ayrıca istediğini bize söylüyor arkadaşlarım. Sizinle olan ilişkisinde açılımı kupa dörtlüsüyle açtık arkadaşlar. Hemen yanında tılsıması kartı geldi. Ee, diyor ki Allah bana senin arkadaşını e, Bir şans olarak hayatımda olması gereken ilahi dişil enerji olarak bana gönderdi. Bak, bakın arkadaşlar şurada e, gökyüzünden uzanan bir kupa var ama ben yaptığım saçma sapan hareketlerle, şımarık davranışlarımla e, bana verilmiş olan bu şansın kıymetini bilemedim. E ne oldu? İşte bizim ilişkimize de ilahi mahkeme geldi ve bize bu yıkımı yaşattı. Ben açıkçası bu yıkımın beni çok zorlayacağını düşünmüyordum. Ancak işler benim düşündüğüm gibi olmadı. Ee, belki üçüncü kişilerle bir şeyler yaşamak istedim ya da e, senin arkadaşını unutacağımı düşünüyordum ama hayır, hiçbir şey unutamadım. Anın enerjilerinde onunla bir buluşmak, konuşmak, e, somut şekilde bir anlaşmaya varmak istiyorum. Bu yıkım bana hayat dersi verdi ve aslında hayat yolumu aşktan yana seçmem gerektiğini bana anlattı diyor arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar uyumlandıysanız açılımı dinlemeye devam edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Pekala, benim canım arkadaşımın aklındaki kişi. Benim arkadaşımı nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun benim arkadaşımı? Ah, arkadaşlar çok döndüğü için alamıyorum. Konuş bakalım. Söyle. Değnek yedilisi. Diyor ki senin arkadaşın diyor bana sınırlarını çizdi. Benim önüme böyle bu değnekleri dizdi. Bir tanesini de eline aldı. Beni buradan içeriye sokmuyor diyor. Senin <laughs> arkadaşın az değil <laughs> diyor arkadaşlar. Mücadele etmemi istiyor diyor arkadaşlar. Ee, diyor ki senin arkadaşın kendi öz değerinin farkına vardı. Kendisine ait olan e, güzelliğin, öz değerin, başarının, e, mutluluğun, kendi değerlerinin farkına vardı ve artık e, bunları benimle paylaşmak istemediği gibi bana karşı aşkı ve sevgisi konusunda da oldukça cimri davranıyor diyor. Arkadaşlar burada yalnız biraz aklınızdaki kişi e, size karşı kızgınlık enerjisi çalıştırıyor. Diyor ki o çok dengeli bir insan ama ben ona denge veremedim. Tam tersi dengesizlik verdim. E, şu an ona baktığımda o kendi dengesinde e, sınırlarını, değnek yedilisinden bahsediyorum. E, sınırlarını çizmiş. Yani her insanın sınırı olmalı arkadaşlar. Sağlıklı sınırlardan bahsediyorum. Kimse kimsenin alanına girmemeli. Buna çocuk ebeveyn ilişkisi dahil olmak üzere arkadaşlar. Siz de çocuğunuzun alanına girmemelisiniz. E, hiç kimse hiç kimsenin alanına Girmemeli arkadaşlar. Herkesin bir e, özeli olmalı. Saygıyı koruduğumuz sürece hiçbir zaman zarar görmeyiz. Diyor ki senin arkadaşın kendi sağlıklı sınırlarını çizdi. Kendi tılsım dörtlüsüyle kendi e, edinimlerinin, kendisine ait olan e, maddi manevi her türlü kaynağın, gücün, sevginin, özdeğerin e, farkında. Artık bunları koruyor. Bana bunları böyle eskiden dağıtıyordu. Artık dağıtmıyor. Hepsini elinde tutuyor. Bak bana hiçbir şey paylaşmıyor. Kendisi dengeli hayatında diyor. Peki başka nasıl görüyorsun? Bir tane daha söyle. Başka nasıl görüyorsun? Çok geldi. Beni de konuşturmuyor yalnız. Yani tam açılımı yapacakken <clears throat> boğazımı tıkadı resmen arkadaşlarım. Başka nasıl görüyormuş? Kupa sekizlisi diyor ki bir sürü kupası vardı diyor. Tam diyor tamamlanacaktık diyor. Bu diyor kupalarını yıktı gitti diyor. Bak kupa dokuzlusu neydi arkadaşlar? Diğer açılımlarda da söylediğim gibi e, dileklerin tamamlanması e, olması arkadaşlar. Kupa dokuzlusunda dilekler gerçekleşiyordur. Kupa sekizlisi bir öncesi kartta diyor ki yani dokuza diyor bir kalmıştı diyor. Bütün diyor dileklerini yapacaktı diyor. Yıktı geçti diyor. Yıktı geçti, bana arkasını döndü gitti diyor arkadaşlar. Sizi bu şekilde görüyor. Sizinle ilgili bana söyleyecekleri buymuş. Pekala benim arkadaşımla ilgili hali hazırda ne hissediyorsun? Benim canımın, sevgili arkadaşımın la ilgili ne hissediyorsun? Değnek üçlüsü arkadaşlar. Çok güzel. Onunla bir geleceğimin olmasını istiyorum diyor. Tamam ama ne, ne kupa uşağı. Evet arkadaşlar. Ah arkadaşlar ah. Ne hissediyorsun? Tamam anladık. Sen değnek üçlüsüyle onunla bir geleceğinin olmasını istiyorsun. Kupa uşağıyla ona bir adım atmak istiyorsun. Sen ne hissediyorsun? Belirsizim diyor. Korkularım ve kaygılarım var diyor. Konuşmak istemiyor, farkında mısınız? Onunla anlaşmak istiyorum. Onunla ilgili çok güzel bir gelecek hayalim var. Bunun için elimden geleni yapıyorum. Bunun beklentisi içerisindeyim. Bu gerçekleşir gerçekleşmez. Öncelikle küçük bir adımla da olsa ona aşkımı, sevgimi sunacağım. Çok kaygılıyım, çok belirsizim diyor. Sevgin var mı? Tamam anladık. Kupa uşağıyla ufak bir adım atacaksın. Sevgiye yönelik bir adım atacaksın. Tılsım yedilisi.
Onunla ilgili emek vermeye hazırım diyor. Arkadaşlar konuşmak istemiyor ya. Çok ilginç. Çok güçlü diyor. Benim üzerimde çok fazla gücü var bu aklındaki kişinin senin diyor. Beni bu yüzden de kaygıları olduğunu söylüyor. Ona diyor gidersem beni kediye çevirir. Ben bir aslanım, beni kediye çevirir. Beni parmağında oynatır senin bu aklındaki <laughs> kişi diyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşım. Sevgili arkadaşımın aklındaki kişi. Bir üç kart daha alıyorum. Hmm, şöyle. Aferin sana. Benim mi çekmem gerekiyormuş yani? Seviyor musun, sevmiyor musun? Çok seviyorum diyor. Kupanın kralı. Çok seviyorum. Bak çok seviyorum. Ona kupamı götüreceğim diyor. Yani sevgide kralım artık diyor. Benim üstüm yok yani. Seviyorum. Bak kupam elimde. Ondan sonra belki e, hani böyle alışkanlıkları varsa oturup belki bir şeyler içiyor. Sizi düşünüyor şu aralar arkadaşlar. E, biliyorsunuz yeni ay var. E, biliyor musunuz bilmiyorum ama biliyorsunuz <laughs> dediğime bakmayın. on yedi Haziran yeni ay var arkadaşlar. Yeni bir başlangıç olabilir. Sizi düşünüyor. Ve size adım atması gerektiğini farkında. Kupa şövalyesiyle arkadaşlar. Kupasını kaldıraraktan aşkını sunacak. Neden? Ve ani bir şekilde kılıçası keskin bir başlangıç yapacakmış. Güzel geldi mi arkadaşlar? Çok güzel geldi. Önce konuşmak istemedi ama sonradan itiraf etti. Size aşık, size kupa şövalyesiyle adım atmak istiyor. Hızlı, keskin, net bir başlangıç yapmak istiyormuş kendileri. Pekala, teşekkür ediyoruz bu destemize. Ne soralım arkadaşlar? Ne soralım? Ee, yani işler böyle geldi. Hmm. Atan iki tane kart var. Ben sorumu sormadan iki tane kart geldi. Devamı olarak alacağız mecburen. Kulenin üstüne değnek prensi geldi arkadaşlar. Kule anını diyor. Bu yıkım anını ee, değnek prensi ile birlikte bir adımla gelmek istediğinden bahsediyor. Zaten burada kılıçasıyla da aynı şeyi söylemişti. Pekala, pekala. Şu an senin adım atmanı engelleyen bir şey var mı? Kılıç kraliçesi. Senin arkadaşın diyor benim adım atmamı engelleyen diyor. Arkadaşlar. Evet canlar. Bu arada ezan okunuyor.
Aziz Allah. Pekala diyor ki arkadaşlar. <clears throat> Senin arkadaşın benim adım atmamı engelliyor diyor. Neden adım atmasını engelliyorsunuz onun? Kılıcınızı çekmişsiniz. Burada göstermiştik ya arkadaşlar. Sağlıklı sınırlarınızı çizmişsiniz burada. Ee, pardon. Şurada. Şöyle yapalım. Değnek yedilisiyle sağlıklı sınırlarınızı çizmişsiniz. Ee, kendinize ait olan e, şeyleri elinize sıkı sıkı tutmuşsunuz. Ona sevginizi, saygınızı, merhametinizi, e, maddi manevi herhangi bir şeyinizi vermiyorsunuz. Kendi dengenize gelmeye çalıştığınız bir durumdasınız. Arkanızı dönüp gitmişsiniz. Ona da kılıcınızı çekmişsiniz arkadaşlar. Engel oluyor. Sizden korkuyor. Net bir şekilde sizden korkan bir aklınızdaki kişi var. Sizi çok güçlü görüyor arkadaşlar. Maddi olabilir mi bilmiyorum ama manevi anlamda sizi gerçekten çok güçlü görüyor. Ezanın bitmesini bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Okumaya devam etmek için. O yüzden yavaşladım. Ee, dolayısıyla siz e, devam edebilirsiniz, sardırabilirsiniz ama ben ezanın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlarım. Evet canlar.
Evet arkadaşlarım, ezanımız bitti. Bu arada ben de e, ezan sırasında kart çekmek istedim. Kendimce soru sordum arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi sizler için hayırlı mı diye sormak istedim arkadaşlar. Burada kılıç dokuzlusu geldi. E, para sekizlisi, kupa kraliçesi ve e, kupa altılısı geldi arkadaşlar. E, bu kupa altılısını da tek olarak çektim ve buraya ayırdım. E, bu ilişkinin nasıl bir ilişki olduğunu e, aklımdan geçirmiştim arkadaşlar. E, hayırlı mı derken arkadaşlar çektiğimiz üç kartta kılıç dokuzu sizi oldukça yormuş. Hala da yorabilir mi ve bundan sonrası için yorabilir mi? Yorabilir arkadaşlar. E, yani yormaz demeyeceğim ama bu yorgunlukların üzerine para sekizlisi gelmiş arkadaşlar. E, bu insan bu konular üzerinde e, çalışıyor. Yani bu hem maddi anlamda bir çalışmadan bahseder, hem size emek vermesi gerektiğini, emek vermediği için bu sıkıntıların yaşadığını anlatıyor olabilir. Kendisinin şu anda e, kılıç dokuzlusuyla uykusuz geceler geçirdiğini, kendisini maddi konulara verdiğini, maddi anlamda yükselmeye çalıştığını veyahut sizi unutmaya çalış, unutmaya çalışmak demeyelim de hani bu uykusuz geceleri sizi çok fazla böyle kafaya takmamak için kendisini maddiyata verdiğini, e, iş güç kariyere verdiğini gösteriyor olabilir ama sonuç itibariyle arkadaşlar e, bu insan e, günlük koşuşturmadan çıktığında, belki evine gittiğinde, belki boşluk anlarında, e, burada kraliçeye takılmayın çünkü onun için onu düşünerek seçtim. E, kupa e, kraliçesi olarak çıkmış. Dolayısıyla e, size olan aşkı var arkadaşlar. Yani size olan e, aşkı gerçek. Gerçekten bunu hissediyor. Fakat bunu e, yeterince gösterememiş olabilir. Egoya kapılmış olabilir vesaire vesaire. E, fakat sizinki arkadaşlar kupa altılısıyla e, geçmiş yaşam bağlantısı olabilir. Sizin ruh ikiziniz veyahut ruh eşiniz olabilir. Ee, önceden tanıdığınız biri olabilir. Belki ilişki yaşayıp ayrıldığınız biri olabilir arkadaşlar. Ee, bununla ilgili de e, sorduğum sorularda bu da bu şekilde geldi arkadaşlar. Ee, pekala ben bir de şey sormak istiyorum size e, Rumi kartlara. E, bu süreçte yani şöyle geldi. Tekrar kısa bir özet alırsak arkadaşlar. Burada Kupa Kralı da gelmişti. Diğer e, desteğiyle birlikte biliyorsunuz Kupa Kralı, e, Kupa Şövalyesi, ardından en son Kılıçası gelmişti. Bir başlangıç görünüyordu arkadaşlar. E, sadece sizin tepkinizden korktuğu için bu adımı E, atıp atmama konusunda kararsız olduğu görünüyordu ama burada da bize zaten adım atacağını söyledi. Pekala, bu süreçte bizim yapmamız gereken nedir? Ben bunu sormak istiyorum. Çok fazla kart geldiği için almayacağım. Sevgili Rumi'ye sormak istiyorum. Bu süreçte benim arkadaşımın yapması gereken bir şey var mı? Bize bir tavsiyen var mı? Var ise bunları almak isteriz dedim. İki numara Azize kartı arkadaşlar. Gizemler anlatılmaz. Yalnız bilenler bilir. Pekala. <laughs> Çok güzel. Anlatacağım, açıklayacağım arkadaşlar. Peki. Ters gelmiş kartlar. Kartlar karışmış. Neyse, sonra düzeltiriz. Önemli değil. Ben düz olarak kabul ederek alacağım arkadaşlarım. Aklımdaki kişiyle ilgili sevgili Rumi, Rumi benim bana söylemek istediğim, bilmem gereken nedir? Çok güzel geldi arkadaşlar. Ve durumla ilgili sordum arkadaşlar. Durum ne olacak diye. Çok güzel geldi arkadaşlar. Durum içinde üç kart aldım. Pekala arkadaşlar. Rumi'nin bize söylediği şey. Ne bilmemiz gerekiyor dedim ya arkadaşlarım. Bu ıı, aklımızdaki kişiyle alakalı olarak bizim yapmamız gereken bu süreçte o bize gelene kadar bizim yapmamız gereken herhangi bir şey var mı diye sorduğumda iki numara Azize kartı gelmiş. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Diyor ki senin arkadaşın zaten e, bilge bir insan. Ne yapması gerektiğini senin arkadaşın çok iyi biliyor. Bilmediğini zannetmesin. Sezgilerine güvensin. İç sesine sorsun. Gerekiyorsa meditasyon yapsın, dua etsin. İlahiyle bağlantıya geçsin. Biz ona şimdiye kadar çok fazla sınav verdik. Kendisi alması gereken dersleri aldı. Şimdi artık sıra öğrendiklerini uygulama zamanına geldi. Senin arkadaşın içinde bir yerlerde yapması gerekeni biliyor. Kendine sorsun dedi. Aklımızdaki kişiyle ilgili arkadaşlar e, bilmemiz gereken nedir diye sorduk. Değneklerin dörtlüsü. Toprak güvene sadıktır değil mi arkadaşlar? Evet, toprak güvene sadıktır. Değnek dörtlüsünü şeyden de hatırlarsanız, tarot kartından da hatırlarsanız arkadaşlar, buluşma. Dört tane şey böyle bir söyleyin ismini.
Çadır diyeceğim, böyle veranda gibi böyle dört tane değnekten oluşan işte üzeri kapalı bir yerde. Ee, iki kişi, sanıyorum bir tane de çocuk da vardı. Ee, bir kapalı bir alanda bir buluşmayı anlatabilir. Aynı zamanda arkadaşlar nişanlanma kartıdır, evlilik kartıdır, ilişkiyi bir üst aşamaya taşıma kartıdır, barışma kartıdır, e, efendime söyleyeyim özür kartıdır. Yani güzel, çok güzeldir arkadaşlar. Onun düşünceleri, isteği, ilişkiye bakış açısı da değnek dörtlüsüymüş arkadaşlar. Peki bu işin sonu ne olur dediğimiz zaman arkadaşlar bir kılıçası daha geldi. Bir kılıçası daha geldi. Keskin başlangıç değil mi arkadaşlar? Net, keskin başlangıçtı. Rumi'nin mesajı neymiş? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi oldu. Yani ilişkiyle alakalı her ikinizle e, alakalıdır arkadaşlar. Ardından gelen mesajı açıklayacağım. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Değnek beşlisi. Dinarların üçlüsü. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Ne demek istiyor arkadaşlar biliyor musunuz bu? Şunu demek istiyor. Şimdi kılıçası her ikimiz, ikiniz için de bu mesaj alabilirsiniz. Ee, egonuz, egonuz karşılıklı olarak daha çok onun tabii. <laughs> Benim canım arkadaşlarımın egosu olamaz. <laughs> ee, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Ee, bakın burada resmedilmiş şeye de bakın arkadaşlar. Egonuzdan, kibrinizden, e, ben yapamam, ben edemem, işte benim elim kolum bağlı, zihninizin size kurduğu tuzaklardan, ben gelmeyeceğim, o gelsin demelerden vazgeçin. Yani pasınızdan arının, parlatılmış kılıç gibi olun arkadaşlar. Tamam, pasınız derken bunları bunlardan bahsediyoruz. Yani ruhsal olmaması gereken şeylerden arının, parlamış kılıç gibi olun. Bunları yapın diyor. Yaparsanız diyor. Çünkü diyor ki karşınızdakine söylüyor arkadaşlar. Allah baldan bir ev inşa etmesi için ara, arıya gerekli bilgi kapısını açar. Biz diyor o bunları yaptığı zaman diyor zaten ona gereken farkındalıkları, edinmesi gereken bilgileri biz zaten ona gönderiyoruz. Gönderiyoruz. O bunları bilmiyorsa bile biliyor olacak. Bunun idrakini biz ilahi olarak ona sağlayacağız. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Bu ilişkiyi kotarmak için, Tamam mı arkadaşlar? Dinarların üçlüsü anlaşma, barışma, kavuşma, birlikte e, bir şeyler yapma, bir projeyi başlatma, bir ilişkiyi başlatma, sağlam bir anlaşma yapma için diyor. Biz o bilgileri ona aktarıyoruz. Eğer o egosunu parçalara ayırıp dişil enerjiden çıkıp eril enerjiye geçerse, nedir eril enerji? Hareket enerjisine geçerse kılçasıyla keskin bir başlangıçla kalıcı çok güzel bir başlangıç olacak bu ilişkide dedi canım arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler, hoşça kalın.